Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh. Esselatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de. Gönenli Mehmed Efendi Sultanahmet Camii'ne imam olarak atandığı zaman da caminin etrafında oturan insanları ziyaret edip kolaçan etme adına dışarı çıktı. Dışarı çıkıp ilerlerken bir evin kapısının önüne durdu ve kapıyı tıkladı. İçeriden bir ses "Gel buyur" dediği zaman da Gönenli Mehmed Efendi usulen içeri girdi ve içeride yaşlı ve ama bir amcanın oturduğunu gördü. Gönenli Mehmed Efendi amcanın yanına oturup halini hatırını sordu. Ne yiyip ne içersin, rızkın nereden geliyor gibi meselelere geldiği zaman da amca kızarak "Ey hoca, rızık Allah'tandır, sen bunu bilmez misin?" diyerek Gönenli Mehmed Efendi'yi tabiri caizse evinden kovdu. Gönenli Mehmed Efendi yaşlı amcanın evinden çıktıktan sonra gün boyu bu konuyu düşündü. Bu amcanın rızkı nereden geliyor? Gün boyu ne yiyip ne içer gibi düşüncelere daldı. Ki gece uyku bile tutmadı kendisini. Yarından tezi yok, ben bu amcanın yanına gitmem lazım dedi. Yarın olduğu zaman da Gönenli Mehmed Efendi amcanın evinin yolunu tuttu. Evinin önüne geldiğinde kapıyı tıkladı. Kim o dendiği zaman da Gönenli Mehmed Efendi dünkü kovduğunuz imam efendim der. Amca gel gel evladım buyur der. Gönenli Mehmed Efendi içeri girer ve yine ey amca senin rızkın nereden gelir, ne yiyip ne içersin dediği zaman da amca şöyle der. Evladım ben her gün kuşluk namazımı kılarım ve peşine şu duayı yaparım. Ya Rabbi kuşluk senindir, güzellik senindir, nimet ve her şey senindir. Eğer rızkım gökte ise yere indir, yerde ise çıkar, uzakta ise yaklaştır, haram ise helal et, dar ise genişlet ve elime ilet diye dua ederim. Sonra elimi yüzüme sürer sürmez biri gelir sağ dizime vurur ve bugünkü rızkımı benim elime verir. Yine her günkü gibi bugün namazımı kıldım, peşine duamı yaptım, elimi yüzüme sürdükten sonra sağ dizime birisi vurdu, o günkü rızkımı bana verdi. Bu sefer sol dizime de vurdu, al bu da Gönenli Mehmed Efendi diye o rızkı bana verdi. Al bu da senin rızkın diyerek Gönenli Mehmed Efendi'ye o rızkı verir. Gönenli Mehmed Efendi Allah'ım hikmetinden sual olunmaz der ve yaşlı amcanın söylediği şeyi bu kuşluk namazını kılıp peşine bu duayı yaptıktan sonra hiçbir şekilde rızık darlığı çekmedim der ömür boyu Gönenli Mehmed Efendi. Rızkı Allah'tan bilmeyip de mahluktan bilmek insanı Cenab-ı Hak'tan uzaklaştırıp halka muhtaç eder. Rabbim cümlemizi rızkını kendisinden bilen kullarından eylesin. Gönenli Mehmed Efendi'nin kabri Edirne Kapı mezarlığındadır. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.